Merhabalar, ben Hasret. Bir süredir Engelsiz Kafa hesabımla geziyorum. Erişebilirliklerden bahsediyorum. Ama bu benim ilk vlogum. O yüzden hoş geldiniz. Bugün Sırbistan Belgrad'dayız. Şu anda Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Ve birlikte gezeceğiz. Bakacağız erişebilirlikler nasıl, müzeler, kafeler, restoranlar. Hep birlikte gezeceğiz. Hoş geldiniz. Şu anda Ulusal Sanat Müzesi'ne doğru gidiyoruz. Engelli girişi burası ama gördüğünüz gibi basamaklar var. Şimdi bir restoran, kafe bara oturduk. Bir kahve söyledik. Burada pankek çok meşhur. Pankek deneyeceğiz. Kahve fiyatları da Türkiye ile hemen hemen aynı ya da belki bir tık daha uygun. Şimdi pankek deneyeceğiz.
Nikola Tesla.
Şimdi Nikola Tesla'nın müzesine geldik. Görevliyi bekliyoruz. Bakalım nasıl gireceğiz. Arkadaşlar burada asansör falan yok. Bayağı kaldırdılar, öyle çıktık ama çıktık. Bakalım şimdi başlıyoruz.
Şimdi de Belgrad'ın en ünlü ay hayvanları restoranına geldik. Burasının adı Lovak. Ben tabii ki Sezar salatası. Arkadaşlarım geyik eti deneyecekler. Belgrad'ın ikinci günündeyiz bugün. İnanılmaz bir güneş var. Şoklar içerisindeyiz. 3 gündür donuyoruz ama bugün güneş var. Mutluyuz. Bugün Ulusal Tiyatro'yla başlayacağız. Arkamızda gördüğünüz. Birazdan içerisine gireceğiz. Bakalım bizi
Gayet.
neler bekliyor. Hadi gidelim. Evet, geldik fakat içeri giremiyoruz. Gezmemize izin vermiyorlar. Biz sadece akşam şovları var. Eğer onu istersek onu satın alıp ona gidebiliyormuşuz. O yüzden şimdi rotamız değişti. Şimdi Aziz Mihail Katedrali'ne doğru yürüyoruz. Yollar genel anlamda çok rahat, gayet güzel. Tekerlekli sandalye gidiyor. Bir sorun yok. Ancak mekanların girişleri biraz problemli. Bunu pek çok kişi düşünmemiş. Ama sokaklarda dolaşmak gayet rahat ve keyifli. Şoförümüze soralım bir de.
Evet, düz bir şehir zaten. Yani çok fazla dik bir yokuşları olan bir yer değil Belgrad. O yüzden yollara ve bir yerden bir yere giderken Maps.me uygulamasını indirin. Orada yürüme rotasını seçtiğiniz zaman eğimleri göreceksiniz. Eğer çok büyük bir eğim varsa girmezsiniz. Rotanızı değiştirebilirsiniz. Ama genel anlamda yürüyüş anlamında rahat, kolay.
Güzel bir şehir.
Evet, güzel, düz bir şehir. Çok bir zorluğu yok. Gezmek açısından kolay. Şu an hafif bir yokuş ineceğiz. Dediği gibi rotaları ona göre yapabilirsiniz ama çoğu yere gayet kolay erişimi var gözüküyor şu an için. Şimdi gittiğimizde katedralin oradan tekrar nasıl olduğuna bakarız.
Premiumbeat.com.
Dolaşırken dilim pizzalar çok meşhur, bir dilim pizza aldık. Onu yiyoruz. Buradan kale meydana doğru yürüyeceğiz. Mekanımız burası.
Hı?
Asme yepne uye muy balu kepre. Asme yepne uye muy balu kepre. Meset ya petrenda filmeye. Meset ya petrenda filmeye. Ya nana, ya nane, ya nana mo de keçene. Ya nana, ya nane, ya nana mo de keçene. Asme yepne uye muy balu kepre. Asme yepne uye muy balu kepre. Meset ya petrenda filmeye. Meset ya petrenda filmeye. Ya nana, ya nane, ya nana mo de keçene.
2-3 yıl önce geldiğimiz mekana geldik. Çok tatlı bir mekan. Tuna Nehri'nin üstünde. Gidiyoruz şimdi.
Şey. Hı hı.
Evet.
Şimdi Maxim Gorki ve Albert Einstein'in kaldığı Hotel Moskova'ya geldik. İçerisine girip bir kahve içeceğiz. Çok eskiden kalma bir otel, gördüğünüz gibi müthiş dışı da. Tam merkezde, Cumhuriyet Meydanı'na çok yakın. Çok kolay gelebilirsiniz.
捧着咖啡，穿过长颈鹿走近，与他分享咖啡香，温柔的风吹乱树叶。
Şimdi parlamento binasının önünden geçiyoruz. Geçelim aşkım. <laughs> Geçemiyoruz. <laughs> Şu anda. Yani ilk videomuz olduğu için şoförümüz ve rehberimizle sıkıntılar yaşıyoruz. Şu an parlamento binasının önünden geçiyoruz. Karşısında şöyle bir park var. Gösterelim aşkım. Evet. İnsanlar burada fotoğraf çekiyorlar. Dönelim parlamento binasına. Yollar gayet güzel. İlerliyoruz. Hava geldiğimiz günden beri inanılmaz serin ve gelirken bu kadar serin olacağını düşünmedik. O yüzden çok ince şeyler getirmişim. Sürekli bununla görünüyorum. Bu yüzden. Rehberimiz. <laughs> Gönüllü rehber kendisi. Bunun için herhangi bir ücret talep etmedi. <laughs> Sağ olsun. Karın tokluğuna ve asla doymayan bir rehberimiz var. Arkadaşlar gelirken lütfen doyan biriyle gelin. Çünkü sürekli yiyor, içiyor.
Hayvan aktivistleri
<laughs> Evet, hayvan yiyor sürekli. Şu anda yürüyoruz, üşüyoruz ama devam ediyoruz. Belgrad'ı sıkıştırarak 2 günde rahatça gezebilirsiniz. Ama biz bir iki gün daha fazla kaldık burada. O yüzden daha yavaş ve rahatça geziyoruz. Bakalım şimdi Aziz Mark Kilisesi'ne doğru ilerliyoruz. Parlamento binasının önünden geçtik. Yollar mükemmel değil. Yani yanınızda biri olursa çok daha rahat edersiniz bence. İlerliyoruz. Kilisede görüşürüz. Kilisenin şöyle güzel bir yolu var ama biraz yokuş. Şoförlerimiz yorulabilir.
Kiliseye geldik fakat herhangi bir rampa ya da arka giriş yok ve pek de bu konuda yardımcı olmadılar. O yüzden burayı es geçebilirsiniz. Burası da kilisenin hemen yanında bulunan taş meydan. Park gibi. Böyle çocuklar. Tabii güneşli havada eminim daha güzel olur. Kilise de hemen burada. Köpek giremez yazıyor başında ama her yerde köpek var. Tam bir disiplinli bir şehir. Yağmur yağmaya başladı. Mükemmel bir gün oluyor. Rehberimiz kaza geçirdi. <laughs> Şoförümüz tarafından. Şoförümüz inanılmaz güvenilir biri. Dün de benim başıma elim bir olay geldi. Hava çok soğuk şu anda. Nisan ayındayız. Güneş vardı geçen hafta burada. Donuyoruz. Gezecek pek bir yerde kalmadı. Neredeyse her yeri gezdik. Şu an ne yapacağımızı bilmiyoruz. Meydana doğru yavaş yavaş çıkıyoruz. Tekrar parlamento binasının oraya geldik. Yani soğukta gelmeyin bence. Yağmurda ilerliyoruz. Hemen aşkım sağ ol. <laughs> Meydanın hemen şu sokağından girdiğinizde bizim 2-3 gündür geldiğimiz bir mekan var. Orada engelli tuvaleti de var. Eğer gelirseniz orayı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bir sorun yok. Hangisiydi?
Şu ileride turuncu.
İleridekiydi. Ve çok fazla yağmur yağmaya başladı. Unutmayın, Nisan'da Sırbistan'a gelmiyoruz. Hiçbir arkadaşımızı dinlemiyoruz. Israrlara boyun eğmiyoruz. Böyle hatalar yapmıyoruz. Şu da çeşme. Fışkiye'ye kim kırdı çeşmesi?
Bu da Işıl'ın rezilliği.
Mahvolduk. İşte burası. Mekan. Eğer isterseniz buraya gelin. Tuvalet de var. Her şey var. Güzel. Belki buranın en güler yüzlü insanları burada olabilir. Çünkü biraz sert ve kabalar. Evet, işte burası. Biz gece gece Raki aramaya çıktık.
Ya.
<laughs> Yedi cücelerden biri yanımda. Yağmur yağıyor. Her yer kapalı bugün pazar olduğu için. Dolaşıyoruz bu güzel halimizde. Eşyalarımızı bulduk, aldık. Montları değiştirdik. Nasıl? Nasıl?
Güzel, sıcak.
Belgrad sokak modası.
Evet, sıcak.
Yağmurda yürüyoruz.
Sağdan sağdan.
Şimdi son alışverişlerimizi yapmaya çalışıyoruz. Market var burada, Maxi 7/24 açık, oraya bir uğrayacağız. Bu gece son gecemiz Belgrad'da. Ve gene soğuk. Siz neler söylüyorsunuz Pofidik Bey?
Soğuk. Çok soğuk.
Evet, soğuk. Belgrad'ın son gününden günaydın. Şimdi buradan Taze diye bir mekan var. Burada sandviçler, kruvasanlar, börekler var. Bir iki gündür buradan alıyoruz. Şimdi yine kahvaltımızı yapıp havalimanına doğru yola çıkacağız. Ama nasıl gideceğimizi henüz bilmiyoruz. Otobüsler varmış sanırım, onu bulmaya çalışacağız. Genel olarak soğuk geçti. Pek yorucu değil. Gezebileceğiniz her yer birbirine çok yakın. O yüzden çok büyük bir sorun yok. Bir dakika. Kayıttayız.
Susamlı olan cheesy one.
Evet. Kaydımız bölündü, sorry. Dediğim gibi her yer birbirine yakın. Yollar çok problemli değil. Ufak tefek her yerde olan problemlerden var. O yüzden gezilebilir bence. Ama soğuklarda gelinmemeli. Çünkü Balkanlardan gelen soğuk hava tam olarak burası. Biliyorum bu vlog çok amatör oldu. Çünkü soğuk olduğu için düşündüğüm gibi gezemedim, giyinemedim, konuşamadım. O yüzden yine de beni beğenirseniz belki teşekkür ederim. Umarım yeni vloglarda görüşürüz.